Şu an arkadaşlar komşum var Demiralp. Onunla gelecekte video çekeriz çünkü onu seviyorum. Şimdi gösteriyorum. Tatlı Demiralpçik. Dem- Demir'le şu an mıknatıslarımla birlikte bir tane şato yapıyoruz. Ki birazcık küçük oldu. Değil mi Demir? Çok tatlı.
Çünkü yetmez diye.
Bence yeterdi. Şuna bak ya, bir galon şeyimiz var. Yani mıknatıslardan istiyorsanız tam şu minik yerden abone olmanız lazım veya şuradan. Ayrıca bundan iki kat istiyorsanız buradan da like atmanız lazım. Değil mi?
Evet.
Şimdi Demir'le birlikte yapıyoruz. Şimdi bu çatısı olacak değil mi?
Evet. Teslim ol.
Olamaz. Bir canımız daha vardı çünkü Minecraft gibi oynuyoruz. Tamam. Buraya gidince ise Demir'in bir şeyler yaptığını görüyoruz.
Şireti.
Şimdi birazcık uzun süreceği için şimdi evet yani Demir şu an yapmıştı ki şimdi bunu boş ver. Demir'le şatomuzu göstereyim. Sizce ben hızlı mıyım? Evet diyorsanız buradan yorum yazın. Kalp atacağım. Gerçek değil mi? Aa!
Evet.
Şimdi hızlılığımı ölçelim. üç, iki, bir. Demir ve ben çok yaratıcıyız.
Evet.
<laughs>
İkiz kardeşler.
Kendim dedi. Tamam tamam burayı geçelim. Ha.
Parıldatmasını göster biraz.
Evet parıldama çok parıldıyor. İçini de gösteriyorum.
Parıldak.
Güzel görünüyor ya.
Lan içini göster. Aa, çok güzel görünüyor.
Tamam ondan sonra bu güzel şeyi hatırlayanlara vallahi benden selam. Şuna. Roblox'umu özleyen varsa görsün. Az çıkmasın, az çıkmasın, az çıkmasın Allah'ım.
Roblox sevenler varsa yapın.
Göz.
Hemen
Söyle. Roblox'u özleyenler varsa sizi çok özlüyoruz. Ayrıca sıcak çikolatamı da içiyoruz. Ah, içemedim, çok sıcakmış. Ah, sıcaklığı gitmiş. Tamam içip geliyorum. Hop.
hemen yapmak zorundayım. Şimdi konuşursanız yok artık.
Güzel.
Doğanın sesini de umarım duymuşsun.
Bu arada şeyim bitti. Sıcak çikolatam. Şimdi de çok güzel görünüyor. Parıldılı marıldılı. Hazır mısınız? Demir'le birlikte üç deyince yıkacağız. bir, iki, üç. Şato yıkıldı.
En son görünüşü.
Zombiler kırdı.
En son görünüşü.